Er ya da geç
Türk'ün yurdu olacak.
Zafer bizim olacak.
Siz konuşursunuz ama ben yaparım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Kuruluş Osman dizi analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Kuruluş Osman'ın yüz doksan üçüncü bölümünde neler olacak? Osman Bey bu bölüm Mudurnu Kalesi'ni alabilecek mi? Claudius'un ve Sofya'nın kuşatma planları ne olacak? Önümüzdeki bölümde Osman Bey Sofya ya da Claudius'u öldürebilecek mi? Gelin bu soruları beraber cevaplayalım. Arkadaşlar, analizlerime göre Osman Bey önümüzdeki bölümde Mudurnu Kalesi'ni kuşatacak. Fakat ele geçiremeyecek. Göynük Kalesi'nin fethi gibi Mudurnu Kalesi'nin alınması kolay olmayacak. Çünkü Claudius ile Sofya oraya büyük bir ordu yığacak ve güçlü bir savunma hattı oluşturacaklar. Bundan dolayı Osman Bey önümüzdeki bölüm değil, yüz doksan beşinci bölümde Mudurnu Kalesi'ni alacak. Kalenin alınmasıyla beraber ben Sofya'nın ya da Claudius'un Osman Bey tarafından öldürüleceğini ve diziden ayrılacaklarını düşünüyorum. Sizce sezon sonuna kadar Claudius ya da Sofya diziye veda eder mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir Kuruluş Osman dizi analiz videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.